Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sağ üst köşeye geliyorum arkadaşlar. Solution kısmına bir kere tıklıyorum. Yeni bir proje oluşturalım. Sağ klik yapıyorum arkadaşlar. Add diyorum. New Project diyorum arkadaşlar. Yine Windows Form App olan kısmı seçiyorum arkadaşlar. Next diyorum. Proje ismini ders 2 kayıt ekranı diyelim arkadaşlar. Projenin location'ını değiştirmek istemiyorum. Framework ise böyle kalabilir arkadaşlar. Create deyip projeyi oluşturuyorum. Tamamdır. Biraz şunu küçültebiliriz arkadaşlar. Şunu biraz yukarıya kaldıralım. Form ekranımızın arka plan rengini değiştirebiliriz. Backcolor kısmına geldim. Ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz arkadaşlar. Daha sonra ise formumuzun fontunu değiştirmek istiyorum. Yazı tipi stilini kalın yapıyorum. Boyutunu 14 yapabiliriz. Yazı tipini değiştirmeye gerek var mı? Ne yapabiliriz? Ya da böyle kalabilir. Böyle kalsın. Tamam diyorum arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Şimdi kullanıcıdan bazı bilgiler alalım arkadaşlar. Adını, soyadını, mailini, telefon bilgisini alalım. Toolbox'ımızı tekrardan açıyorum arkadaşlar. Eğer sizde Toolbox yoksa arkadaşlar, View kısmına bir kere tıklayıp buradan Toolbox'ı seçebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da Toolbox ekranını açabilirsiniz. Bir adet label alıyorum arkadaşlar. Çalışma ekranımı bıraktım. Label'ımın üzerine gelip bir kere tıklıyorum. Daha sonra CTRL-C, CTRL-V diyerek çoğaltma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Kopyalıyorum. Şu ad için olsun, bu soyad bilgisi için, telefon ve mail adresi için şöyle koyabiliriz. Şimdi bunların label'larımızın textlerini değiştirelim. Birinci label'ıma geliyorum arkadaşlar. Ad diyorum. İkinci label'ıma geliyorum. Soyad diyorum. Label 3'e geliyorum arkadaşlar. Mail diyorum. En alttaki ise telefon diyorum. Şimdi label'larımı aynı hizaya getirelim. Şöyle koyabiliriz. Bunu da böyle koyalım. Tamam. Şimdi daha iyi oldu sanki. Şimdi kullanıcıdan bazı bilgiler almamız lazım. Bunun için de text box bileşenini kullanabiliriz arkadaşlar. Text box'ın görevi kullanıcıdan bilgi almamızı sağlayan bir bileşendir.
Text box seçiyorum ve buraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle koyabilirim. Şöyle iyi oldu sanki. Ctrl C, Ctrl V diyerek çoğaltıyorum, kopyalıyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Buraya koydum arkadaşlar. Tamam. Bir adet de buton alalım arkadaşlar. Arama kısmına buton yazıyorum. Bir adet buton seçiyorum. Butonumu da buraya şöyle koyabiliriz sanki. Şimdi butonumun textini değiştirelim. Buton bir yazısını değiştirelim. Ne yapalım arkadaşlar buna? Kaydet diyelim. Şimdi bizim buradaki bileşenleri C# kısmında, yani kodlama kısmında ulaşmamız lazım. Bunun için de her bileşenin bir name'i var. Yani bir ID'si vardır arkadaşlar. Bileşenlerin name'ini kullanarak işte kullanıcıdan bilgi alıyoruz, bilgi gösteriyoruz ya da bazı değişiklikleri algılayıp ona göre işlemler yapabiliyoruz. Şimdi en üstteki text box'ın üzerine gelip bir kere sol klik yapıyorum. Özellikler kısmına gelip name'ini değiştiriyorum. Text box 1 olarak gelmiş arkadaşlar. Ben buna tb name diyorum arkadaşlar. İkinci text box'ın da name'ini değiştiriyorum. Tb soyad diyorum. Diğer text box'ların da name'ini değiştiriyorum arkadaşlar. Butonumuzun da name'ini değiştirelim. Bir tane butonumuz var. Aslında herhangi bir karışma işlemi olmaz ama biz yine de değiştirelim arkadaşlar. Butonun üstüne bir kere tıklayıp name kısmına geliyorum. Btn kayıt diyorum. Kayıt diyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Şimdi butonumun üzerine bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi biz şöyle bir şey yapmak istiyoruz. Yani kullanıcı verileri girdikten sonra kaydet butonuna basıp kullanıcıdan bilgileri almak istiyoruz. Şimdi bununla ilgili kodlamaya başlayalım. Şimdi butonun üstüne bir kere geldim, tıkladım. Daha sonra ise iki kere sol klik yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bizim kodlarımızı yazdığımız kısım geldi arkadaşlar. Şimdi biz butona iki kere sol klik yaptığımızda bize program hazır bir şekilde bir metot oluşturdu. Bu metot buton tıklandığı zaman devreye giren metottur arkadaşlar. Fonksiyondur. Zaten btn kayıt olarak name'ini değiştirmiştik. Bunu görmekteyiz. Şimdi bazı yani yapacak olduğumuz işlemleri bu metot içerisinde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk önce bazı değişkenler oluşturalım. Prop deyip tab tab diyorum arkadaşlar.
Bize bir tane property oluşturdu. Veri tipini string yapıyorum arkadaşlar. Şimdi biz kullanıcının adını alacağız. Veri tipi değişkenin ismini ad diyorum arkadaşlar. Daha sonra ise bunu kopyalıyorum. Soyad için kopyaladım. Telefon, mail için kopyalamalarımı yaptım. Şimdi değişkenlerimin ismini değiştiriyorum. Soyad diyorum. Telefon diyorum arkadaşlar. Ve mail diyorum. Pekala. Şimdi text box'lardan verilerimizi alalım arkadaşlar. Şimdi tasarım kısmına tekrardan geliyorum arkadaşlar. Buradaki form1.cs biraz önce ilk yaptığımız projenin çalışma ekranı, tasarım ekranı, bunu buradan kapatıyorum arkadaşlar. Çarpı işaretine basıp bizim şu anki yaptığımız proje bu arkadaşlar. Kafamız karışmasın lütfen. Şunu şuradan kapatalım. Şimdi birinci text box'a geldim. Name'ini tb name olarak belirtmiştik arkadaşlar. Kodlama kısmına geliyorum. Tb name diyorum ve text box'ımızın ismi zaten karşımıza çıktı. Şimdi biz text box'ımızın text'ini ulaşmamız lazım. Nokta text diyorum arkadaşlar. Daha sonra ise bu elde ettiğimiz string veri tipindeki gelen veriyi değişkene kaydetmemiz lazım. Biz hangi değişkene kaydetmek istiyoruz? Ad isimli değişkene kaydetmek istiyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an kayıt işlemimizi yaptık. Yani kullanıcıdan bilgiyi alıp string veri tipindeki ad isimli değişkene kaydettik. Daha sonra ise soyad bilgisini alalım. Tb soyad diyorum. Daha sonra text bilgisini almak için nokta text diyorum ve noktalı virgülümü koyuyorum arkadaşlar. Bir alt satıra geçiyorum. Mail bilgisini de almak istiyorum. Mail diyorum, eşittir deyip tb mail diyorum. Daha sonra yine nokta text diyorum ve text bilgisini de aldım. Şimdi telefon bilgisini alalım. Nokta text diyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şu an kullanıcıdan bilgileri alıp ilgili değişkenlere kaydettik arkadaşlar. Şimdi veriyi düzgün bir şekilde alıp almadığımızı teyit edelim. Kullanıcıya bir mesaj gösterelim. Bunun için de message box özelliğini kullanabiliriz arkadaşlar. Mesaj yazar yazmaz zaten karşımıza çıktı. Message box üzerine gelip enter diyorum. Nokta show diyorum. Kullanıcıya bir mesaj göstermek için Bir kutucuk açılıp o kutucukta ilgili mesajı göstermektedir arkadaşlar. String olarak veri almaktadır arkadaşlar. Parantez içerisine string bir mesaj yazmamız lazım arkadaşlar. Tırnak açıyorum. Ad diyorum arkadaşlar. Adın karşısına ad isimli değişkeni yazıyorum. Enter diyorum. Şöyle soyad bilgisini de gösterelim. Daha sonra mailini de gösterelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bir çalıştıralım projemizi. Bir test edelim. Start diyorum ve projeyi başlatıyorum arkadaşlar. Ama bir saniye. İlk yaptığımız proje şu an derlenip karşımıza geldi. Çarpı işaretini tıklayıp projeyi kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi sağ üst tarafta projelerin olduğu kısma geliyorum. Şimdi bizim projemizin ismi neydi? Ders 2 kayıt ekranı. Üstüne bir kere sol klik yaptım. Daha sonra sağ klik yaptım arkadaşlar. Set as Startup Project diyorum. İlk başlangıç projesi olarak seçiyorum. Ve projeyi tekrardan başlatıyorum. Ve çalışma ekranı karşımıza geldi arkadaşlar. Tasarladığımız ekran geldi. İsim olarak ne yazabiliriz? Ali, soyad, Kerem yazalım. Mail et olarak rastgele yazalım. Telefonda şöyle bir şey yazabiliriz. Kaydet diyorum arkadaşlar. Ve karşımıza gelen kutucukta girmiş olduğumuz değerleri görmekteyiz arkadaşlar. Kullanıcı bilgilerini görmekteyiz. Tamam deyip mesaj box kutusunu kapatıyorum. Çarpı işaretini kapatarak projeyi sonlandırıyorum arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere.